Eğer sırnaşıklık ya da kötü bir niyet saymazsanız, size ihtiyacı olan biri saat yarımda sizi aşağıda bekleyecek. Hoşgörünüze ve hoşluğunuza sığınarak.
Niye geldik buraya?
Güzel bir kadını kaçıracak en uygun yer olduğu için.
Kadın kaçırmanın cezasını biliyor musunuz?
Fark etmez. Sizden gelecek ceza ölüm bile olsa bana güzel gelir. Sizi çağırmam ayıptı belki ama çağırmadan edemedim. Güvenip geldiğiniz için teşekkür ederim.
Bugün çok ciddisiniz. Fıkraların yerini utançlar almış.
Ve sevinçler. Size bir fıkra anlatayım. Bayat değil. İlk size anlatıyorum.
Ben de dinliyorum.
Karşınızda gördüğünüz adam evlendikten sonra hiçbir kadınla ilişki kurmamıştır. Gülmediniz.
Çok mu komikti?
Mesleği gereği akıl almaz çapkınlık fırsatlarına rağmen uyuşamadığı karısına sadık bir erkek. Daha komiği olamaz.
Doğrusu şaşırmadım desem yalan ama memnun oldum.
İnsan memnunken en kötü yemeği bile hoş görebilir.
Basit dediğiniz yer bence dünyanın en güzel lokantası.
Aslında sığınağım burası. Bunaldığım zamanlar buraya atarım kendimi.
Karınızı da getirseniz belki o da rahatlar, aranız yumuşardı.
O gideceği yerin hesap pusulası ne kadar yüksekse o ölçüde sever. Lüks yerlerin insanıdır. Şehre indiğimizde beni kadın kaçırmaktan yakalatmayı düşünüyor musunuz?
Şu anda hiçbir şey düşünemeyecek kadar mutluyum.
Daldın.
Şimdiye kadar acaba hiç yaşadım mı diye düşünüyordum. Bambaşka bir şey. Sıcak, çirkinliği olmayan, çok güzel, çok ayrı.
Benim için de.
Bu güzelliği romanlarda bile okumadım.
Bazı duygular yazılamaz, yaşanır.
Ya da hiç yaşanmadan ölünüp gidilir. Halbuki yalnızlığa hazırlamıştım kendimi. Evliyken de yalnız sayılırdım zaten.
Ben de. Hiç ayrılmayacağız değil mi?
Galiba. Buralarda insem iyi olur.